Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Yücol var. Yücol hoş geldin.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, bugün Yücol'la beraber. Yücol geri döndü bu arada.
Geri gideceğim bu arada.
Geri gitmeyecekmiş, dönecekmiş.
Boş yap ya.
Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Haydi maça geçelim. Craft Rise'e gelecek öbür günler. Haydi maça geçelim. Arkadaşlar yeni maçtayız. Evet donuyor. Ya ne yapacağım?
Ya sikerim ya.
Bilgisayar mı sikeceksin amına?
Evet. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Söylesene.
Ay, arkadaşlar iyice terbiyesiz olmuş falan ya.
Arkadaşlar Rocket League dönüyormuş, o yüzden donuyormuş. O yüzden bilgisayar sikecek.
<laughs> Dönüyor. Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun?
Ya Bazuka.
Ayıp ayıp. Lan ne oldu lan? Top ne ara buraya?
Bazuka.
Lan lan lan.
Lan mal.
Olmaz.
Ay bir efsane maç çıkartak da video tutsun.
Aa!
At onu. Ya mal. Ya.
Lan lan lan.
<laughs>
Ay ya.
Lan.
Lan sen de boş kale kaçırdın.
Lan.
Oğlum adam mahvetti yalnız he.
Adam sikti.
Harbiden öyle.
Pazara gittik. Öküz öküz olduk. Arkadaşlar bu arada böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atmayın bu arada.
Like atın, abone olun.
Dislike at.
Oy!
Vurdu. Vuramadı aptal.
Lan mal ya.
Oğlum uçmayı falan unutmuşum.
Lan! Lan!
Lan!
Uy! Kurtarıcı bak.
Ne kurtaracağım, değmedim bile topa.
Lan değdim yalana bak. Al git o zaman. <laughs>
Heh, Nitro'yu da aldım. Lan lan lan. Ya lan yapma ya.
Ya Yüce ya, yapma şunu. Mal. Aa gol. Kendi kalesinde mükemmel bir gol.
Ah gol.
Harika ötesi bir gol. Ya bir topa da değil be adam.
Oğlum ben nasıl vuramıyorum?
Vur. Oha.
Allah belanı, ona adam dokundu. Ben geri gidiyorum.
Aa gol kendi kalesine. Yes.
Da izlemem kendim bunu. Ortalaman kaç la?
Ortalamam 97. Üzeri 5.
Benim 55.
Çöp. Lan ne oluyor?
Onu atamaz.
Ben vuramadım.
Lan gerizekalı ne yapıyor?
Tamam tam bir şey yok. Aa güzel gole gidiyor.
Malım.
Gidemiyorum.
Aa!
Sendeydi. Vur.
Yok adam vurur. Hop. Değdim ama patladım.
<laughs> Bana patladı.
Senden patladın.
Yok. Bazuka açtım.
Aha.
Yüce. Lan Yüce.
Geldim. Adam vuracak.
Ya.
Vurdu. Adam vuramaz ona ama.
Ananı.
Hayır hayır hayır, adam vuracak bu arada. Vuramadı lan adamlar bana. Adam vur ona. Hop.
Helal. Vur.
Vur bir daha. Oha!
<laughs> Ne oldu lan, top nerede abi?
Nereye gitti lan? Lan gol yiyeceğiz. Lan hayır hayır.
Abi
Tamam vuramadım.
yemeyiz yemeyiz. Oy. Oğlum 90'dan döndü lan. Lan. <laughs>
Lan!
Biri adama yanlışlıkla çaldı.
Ya! Lan! Mal!
Zaten ben çıkam abi.
Ya bu nasıl bir öküz ya?
Seninle oyun oynanmaz bak.
Sen ne yaptın?
Bak yaptığına bak.
Ne yaptın?
Bak iyi. <laughs>
<laughs>
Bak.
Sülük gibi yapıştı.
İkimiz de malız ama. Topa git topa.
Lan sen git, sen öndesin. Lan mal! Lan ne yapıyor bunlar? <laughs> Ne oluyor? Vur.
Aha. Nasıl vurayım am?
Mis gibi ortaydı.
Ebesininkine top geliyor vur diyor bir de.
Vur.
Aha bende. Vallahi bu top bende.
Lan! Aa çok iyi. Ya hayır.
Oy.
Ya. Mal bana bıraksan attıydım.
Gerizekalı nereye atıyordun?
Vallahi arkandaydım. Son dokunuşu yapmasan atardım.
Oğlum kaleye girdim ben.
Lan ne oluyor?
Bende bende bende.
Yürü.
Hadi.
Ananı.
Aha.
Sen de otur.
Nitro'yu salla adam. Aa burada nitro varmış.
Bak Yüce vur.
Hayret. Adam vurur onu.
Ya. O adamlar çok zorluyor.
Biz kötü müyüz oğlum, ayıp edin.
Kötü değiliz oğlum. Kötü değil mi? Kötüyüz mü dedim.
Kötüyüz mü?
Kötüyüz. Ya Yüce.
Kötüyüz.
Yüce!
Mal tamam yemeyiz.
Adama vurdum. Helal. <laughs>
Ne biçim lan?
He.
Oğlum salla nitro'yu salla.
<laughs> Lan!
Hop oy.
Çok iyi.
Hadi lan. Ben de geç ortaya.
Hadi! Hayır!
Ben de ortaya geç. Adam.
Ya. Ya!
Tamam tamam alırız onu. Onu alırız bu arada.
Hadi.
Hiç dokunmayacağım. Şöyle taze bir dokunuş.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ya oğlum. Abi sen orada değil miydin lan?
<laughs> Oğlum bir git ya.
Bir...
Evet arkadaşlar haydi yeni maça geçelim, maç kaybettik.
Adamlar defansa kapandı ya. Adama müdahale ederken kramponun çivisi dizime sürttü.
Oha.
Çok kötü bir şey oldu. Bacağım şu an acayip kötü.
İşte Yüce sakatlanmış, herkes geçmiş olsun yazsın.
Harbi. Benim için like atın beyler.
Yine Tahsin beni sakatladı parmak.
Lan lan lan. Oğlum bu adam ne yapıyor?
Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Immortal geldi.
Bu adam ne yapıyor?
Oğlum bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum, adam düşmemiş amına.
Oha oğlum bu ne lan?
Adam örümcek adam gibi la.
Bu ne lan?
Bu arada Tahsin iyi oynuyor la. Pasları falan iyi.
Pasları güzel.
Topa git bak.
Lan git git lan, sen öndesin.
Evet evet. İyi ki de gitmemişiz.
Hayır. Helal bu işte bu. Yücoş attı, Yücoş attı.
Ananı. Lan ne oluyor lan? Lan lan.
Dünyanın en büyük Yücoş.
Oğlum, golü niye geçtiniz amına?
Geldim. Lan oğlum. <laughs>
Lan lan lan. Lan vuruş tam.
Lan ne oluyor? <laughs>
Oğlum sen bir daha niye vurdun am?
Oğlum yanlışlıkla vurdum. Adam vurdu bana, ben de topa vurdum. Ya Yüce öküz.
Lan lan.
Man.
Tamam tamam atamaz.
Ah! Huu! İnanılmaz bir reaksiyon verdim işte bu. Lan yürü. Lan mal. <laughs>
<laughs> Adama zorla nitro aldırttırdım. Ananı. Ne oldu lan?
Aha.
Ah be, dokunsaydım orada.
Arkada adam var.
Ama adam gene bak hile.
Lan oğlum. Ananı.
Hayır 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 hayır.
Of Yüce ya.
Olsun olsun olsun. İyi iyi iyi.
Sıkıntı yok.
Sakin. Bak şu an FPS, şu an minimum FPS 31'de gösteriyor senin.
Adamlar atakta çıkıyor.
F10 bas be.
Benim mi?
F10 bas be.
Benim FPS 60 benim.
60'tan nasıl oynuyorsun oğlum?
Mis gibi.
Ya yalan söyleme amına koyayım ya.
Vallahi.
Tamam ekran açacağım videodan sonra.
Bazen 58'e falan düşüyor.
Tamam ekran açacağım ama videodan sonra.
Lan oğlum. Lan videoda gösterdim, sen bakarsın. Saniyesini söylerim sana, bu ne?
Oğlum videoda net gözük.
Aha girdi lan.
Oh! Oy!
Sen nasıl tutuyorsun?
Oy! Oy! Topa öyle böyle odaklanmadım var ya.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum şu he?
Heh?
Attın onu. Onu attım bu arada.
Ya!
Oy! Ben de.
Yükselemiyorum ki.
Oğlum adam bana vurdu ya. Ben kafayı yiyeceğim ama.
Koş koş. Sakat olsan da koş be. Lan helal. Fake verdim.
Aha. Ben de verdim.
Lan oğlum. Ya he.
Sen de vermedin ama ya.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum bak bu adam bana vurup duruyor ya.
Vur. İşte bu. Ya.
Aha değdim.
Tuttum.
Ay.
Çok iyi. <laughs> Oha. Çok iyi.
<laughs> Ay.
Ya.
Abi at onu ya. Onu nasıl atamazsın?
Çok şeysiz yükseldim. Ananı yapmayayım açalım.
Oh.
Lan hayır.
Hayır no no. Hayır abi. Bala bak.
Çok iyi vurdum.
Ne?
Zaten sen de o. Adam vuracak bu arada.
Vur.
Hayır.
Lan gelsene. Ya. Oh helal. Top bana çarpıyormuş orada çevirirken.
Oğlum no. Aha. Hadi lan.
Ha?
Ah be.
Ben de o.
Vur. Vur ona.
Ya!
Hayır ya.
Lan nasıl vurdu? Yeme yeme.
Hayır. Hayır.
Tamam vuramadım. Tamam.
Beyler. Şu nitroyu bana bir salın beyler.
Lan ne oluyor?
Ben... Oğlum adam takla atıyor lan havada.
Lan ama.
Yazık ama. Adam özürlü galiba.
Lan vur şuna. Özürlü diyor.
Oğlum kimse değmedi.
Ya!
Ben nitro almaya... Hayır abi. Bir nitro almaya gelmiyor ya. Defans hemen boş kaldı lan.
Adam çok iyi oynuyor. Adamlar iyi oynuyor bu arada.
Adamlar harbiden iyi ama biz daha iyi.
Atakta iyiler, defansta kötü.
Oğlum bak bir dakika 10 saniye. 18 saniye.
Bir dakika 10 saniyede maç çeviririz bu arada.
Hadi lan. Biz nereden maç çevirdik oğlum?
8 saniye var. He.
Nereden de maçlar döndü, bu maç mı dönmeyecek?
Lan ittirme beni. Ya. Bu ne oğlum ya?
Ben...
Lan oğlum.
Oğlum.
Ama.
Baba.
Ama.
Baba.
Ama.
Baba.
Ama.
Baba.
<laughs> Helal lan. Aç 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 içi. Aç hemen.
Ah. Nice orta.
İşte bu. Hadi çeviriyoruz.
Hadi abi hadi 50 saniye hadi. Of ne güzel çevirdim lan ama. Nitrom yoktu bir de he.
Kontra atağa çıktık.
Nitrom yoktu kanka bir de.
Gördüm.
Nitroyu da alamadım mal gibi <laughs> sonunda.
<laughs> Yürü yürü yürü. Hadi çevireceğiz.
Tamam ben gidiyorum tabii. Oy.
Aa, yes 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 yes.
Abi ben çok iyiyim ya.
Şans bizden yana.
Oğlum adamlardan yanaydı full, biraz da bizden yana olsun.
He. Adam zıplasa tutacak bu arada. Sen gideceksin, sen gideceksin, sen gideceksin bak söylüyorum.
Aha. Oğlum bir tane daha atıp kazanmamız yok mu direkt?
Harbi lan. Dünyanın en iyi maçı olur. Aha aha. Lan ya.
Hayır hayır. Hayır defansa git, defansa git, defansa git.
Şanslıyım. O bu adam şimdi hayvan gibi top sürer duvarda. Lan oğlum.
Abi.
Lan oğlum.
Hayır.
Lan oğlum. <laughs> Ah!
Tamam. Ne oldu?
Yes. Yes. Gol oldu, gol gol. Ne olacak da?
Oğlum var ya. Adamlar var ya hayattaki yani en iyi comebacklerinden birini yediler.
Oha lan harbi. Comeback'e başlıyoruz dedi.
3-1'den 4-3. 3-1'den 4-3. Bir dakikada 3-1'den 4-3.
Şey dedik biz, comeback'e başlıyoruz dedi. Direkt başladı.
Var be.
Hadi.
Fatih Terim gibi motivasyon konuşması yaptım ama. Ananı.
Lan aha.
Oğlum bir tane daha atmamız yok mu? <laughs> Lan lan lan.
Eksi. Lan ne oluyor?
Yücoş. Yücoş hayır. Hayır Yücoş. İşte bu. La vur şuna bitsin artık.
Yes sir.
Yeah!
Basit de basit. Ez game. Ez, ez, win.
Evet gibi.
Ez. Abi çerez.
Bir yerden yok mu?
Son maça geçelim arkadaşlar.
Son maç. Evet arkadaşlar yeni maçtayız.
Bu arada ciddiyim. Ciddiyim he.
Tamam ciddisin anladık.
Arkadaşlar fotoğraf geliyor.
Ulan 8 tane koydum ben ağlıyor sonra.
Şaka. Tek.
Of tek ben dokundum. Nitro'yu bağlayayım mı? Lan ne oluyor? Oğlum bu harita çok kötü ya, bu ne?
Harbi la dünyanın en boktan haritası böyle.
Hiç hoşuma gitmiyor. Aha!
Oğlum ben de bu haritada niye böyle FPS düşüyor?
Lan vur vur vur! <laughs> Benim belki gördüm. Benim pek gördüm bak bak.
Bu map'te niye benim FPS düşüyor la? <coughs>
Gece map olduğu için.
Ne alakam?
Gece map olduğunda FPS düşmüyor. O yüzden.
İmkansız.
Aşıklar anlar beni. Bak!
Her halimi sevgili.
Her halimi siktiğimi.
Ne diyorsun amına koyayım?
Yüce vur Yüce.
Oğlum bu adamlar çok kötü la.
Harbi kötü vardı. Her fake yiyorlar. Aha oha. Anam sikeyim.
Oha Kerem Aktürkoğlu bu kadar kaçırmıyor.
Kerem Aktürkoğlu gibi vurdum. Icardi gibi vurdum hani. Icardi. Çok iyi. Oy. Oy. Ay ay.
Oğlum abi. Adamlar mı çok kötü biz mi çok iyiyiz bugün anlamadım.
Benim şuta bakar mısın? Tam köşe.
Son anda diyecektim bak.
Maz az kalsın değiyormuşsun harbi. Tam köşeye gitti lan.
O değil de değseydim çok güzel olurdu la.
Bok gibi olurdu.
Deyip girseydi ama.
Lan oğlum. He öyle iyi olurdu.
Oğlum bu adamlar harbiden çok kötü, bu videoyu koymayak.
Bunlar harbi kötü lan. <laughs> Koyacağım oğlum bana ne? Lan.
Yok oğlum bunlar çok kötü, sarmıyor ki.
Aa sarmıyor görürsün şimdi. En son çok kötü dediğinde yenildiydik. Al ne oldu yedik. Ona atamadı.
Ne oldu, yemedik.
Vur ona. Bugünkü Antalyaspor maçı için skor tahmini alayım mı senden?
Allah'ım.
Alayım hadi söyle. Lan. Sen kesin Galatasaray 2-1 kazanır dersin.
Galatasaray 4-0 bu.
Hop tuttum. 4-0 mı? Siktir.
Oğlum ne oluyor? Bende ping var.
Pink mi var? Bende de her şey var zaten.
Oğlum bu map.
Kasıyor oyun, pink var. Bilgisayarım bok gibi.
Oğlum bu map'te kesin bir şey var bak.
<laughs> Lan oğlum!
Ben şu an ne oluyor bilmiyorum.
Vur vur vur. Vur.
Ya Yüco eski formunda değil. Yüco'şum benim.
Benim
Ananı. Hayır ya, ben nereye gidiyorum? Ananı yedik ya.
kötü ya.
Lan!
Oğlum bu ne?
<laughs> Ya Yüco ya. Yücoş.
Ben hiçbir şey yok. Ben sen vuracaksın diye bak arkanda saldım. Bak iyi izle.
Oğlum o zaman niye geliyor lan?
<laughs> Ne bileyim.
Ay sıç bir de. Lan. Yüco vur.
Oğlum,
Yücoş. Helal. Hop vurdum. Uy.
oğlum Barcelona la. Ay! Aa, dokunsam orada var ya ne biçim olur ha.
Ben nitro almaya gitmedim. Ha?
Oğlum adamlar da şans var ha.
Evet. Lan yapma şunu, yapma. Ya Yücel ya.
Oğlum bak biraz zevk
Adamlara şans var diyorsun. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum biraz zevki olsun maç.
Mal ya, çeviremeyiz ki.
Nah çeviremeyiz. De benim FPS o kadar yani düşüyor ki
Ya Yücel'in FPS çok kötü.
Oğlum 140'a düşüyor la.
Allah rahmet eylesin.
Amına 240'tan 140'a düşüyor.
Mis gibi 140. Lan yürü yürü.
Oğlum,
140 iyi değil mi?
oğlum yok ama neyse ya.
Zengin bebesi işte.
Siktir git.
Lan oğlum. Anan.
Oğlum yalan söyleme sen en az var ya 200 alıyorsundur. Bak kesin ya.
Ben 60 alıyorum ama 60'a sabitledim. Helal. Bu top niye gitmiyor? Vur. Lan oğlum ya. Hayır.
Hayır, amına koyayım.
Tamam düzeldim.
Tamam engelledim. Nitrom yok. Vur ona ha. Yani. Aha. Oğlum nitrom yokken adamlardan daha hızlı gidiyorum. Aha. Ay.
Aha. Lan nitrom yok, gidemiyorum.
<laughs> Salak.
Vurdum.
Lan.
Vur. Vur. Lan neredesin amına? Ya.
Hayır ya abi kafayı yiyeceğim amına koyayım ya.
Ananı sikeyim. Yedik.
<laughs>
Aa atamadım onu. Ya öf Yüco ya.
Adam vuracak. Oy. Oha. Ya hadi ya, 20 saniye kaldı.
Olmaz.
Ma.
Abi ana. <laughs>
Açtım, vur. Lan.
Ha ya vatan değmesen var ya belki oradan kaleye göndereceğim ben.
Bu orospu evladı niye beni patlattırıyor? Hadi lan.
Aa! Vur.
Hadi. Ya hayır ya, vur vur. Ya. Neyse arkadaşlar.
Klavyeyi sikerim ben şimdi.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle, böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizimle kalın. Bay bay.